Merhaba, bu eğitimimizde 3 boyutlu ortama giriş yapacağız. Şimdiye kadar hep 2 boyutlu ortamda çalıştık. Nerede çalıştık? Şuradan geldiğimizde AutoCAD Classic'te çalıştık. Yani 2 boyutta. Şimdi sıra geldi 3 boyuta geçmeye. İlk olarak yapacağımız şuradaki 3D Modeling'i aktif hale getirmek. Bakın üstteki bölüme dikkat edin. Komutlar tamamen değişecek. 3D Modeling dediğimizde hemen 3 boyutlu komutları içeren bölüm arayüz gelmiş oldu. Burada bakın birçok opsiyon var arayüzde. Home var, Solid, Surface, Mesh, Render, Parametric diye ilerliyor. Home sürekli kullandığımız bölüm. Ne var burada mesela? Kutu yapma, Extrude kutulama, diğer opsiyonlarımız var. Solid dediğimizde katı model komutlarımızı içeren bölüm vardır. Yüzey modellemeyi içeren bölüm vardır Surface'de. Örme yapacaksak Meshbox veya diğer opsiyonları kullanacaksak Mesh bölümünü kullanırız. Render, fotogerçekçi kaplama işlemlerini yapabileceğimiz bölüm. Parametrik iki boyutta da yer alan kısıtlamalar, ilişkiler verdiğimiz bölüm. Insert dataların işte blok oluşturulması, import alınması, export alınması gibi opsiyonları düzenleyebildiğimiz bölüm. Annotation var, ölçülendirme ile alakalı bölümümüz var. Layout sayfamızla alakalı bölümümüz var. View görünüşlerimizle alakalı bölümdür. Manage var. Gene AutoCAD özellikleriyle alakalı bölüm gibi dışarı data verilmesi için pluginlerle alakalı Online Express Tools diye devam eder. Zaten bu araç çubuklarını tek tek inceleyeceğiz. İlk kullanacağımız Home'dur. Sürekli açık olan bölümümüz Home'dur. Görünüşlerimizde şuradan gelebiliyoruz zaten. Top düzlemindeyiz şu an. Şöyle ana sayfaya dön, yani home işareti olduğuna tıkladığımızda 3 boyutlu görünüşü elde etmiş oluruz. X, Y, Z koordinat sistemimiz de burada zaten yer alıyor. Görünüşlerimize bakmak istiyorsak, örneğin front'tan bakmak istiyorsak front'a tıklarız. Ön yüzden bakmış oluruz. Başka çevirebilme imkanımız var. Yine front ortamında çevirebiliyoruz. Veya şunları right'tan bakalım, arkadan bakalım, soldan bakalım, üstten bakalım gibi birçok opsiyonumuz var. Bunları da buradan düzenleyebiliriz. Gene home olarak bırakalım. Komut satırımız gene aynıdır. Burayı direkt kullanabiliyoruz. İster komutları kullanırız, ister bağlı oldukları klavye kısa yollarını yazarız buradan. Onlarla kullanabiliriz. Arayüzümüz de bu şekilde. Şimdi bir sonraki eğitimimizde uygulamalara başlayacağız zaten. Diğer komutlar anlatımlarına başlayacağız. Bu videomuzda da arayüze giriş yaptık sadece.